Gençlerimizin gönüllülük esasına göre yaptığı bu çalışmalar düzenli, planlı, programlı, devamlı hale gelmesini sağlayacak ve gelecekteki gönüllüleri yetiştirecek olan çalışmaların tümü Genç İHH olarak kurumsallaştırmıştır.
Geçen sene ciddi eğitim programları düzenledik. Yaklaşık 100 bin kişiyle eğitim programlarımıza devam ettik. Yine sosyal faaliyet çalışmalarımıza devam ettirmiş olduk. Çeşitli proje fon çalışmalarımızı devam ettirdik. Sultan II. Abdülhamit Han İlkokulu'nu yine inşasını tamamlamış olduk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada yaptığımız çalışmaların belki en hayırlısı çocukların yüzünde bir tebessüm görebildiğimiz balon ve şeker dağıtımıydı. Çocukların eline bir balon verdiğimizde geçip o balonla oynadığında veyahut bir şeker verdiğimizde geçip o şekeri yediğinde biz dünyanın en iyi işlerinden birini yaptığımızı hissettik.